İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen siyasi yasak ve hapis cezasının Erdoğan'ın seçim gündemi olduğunu söyleyerek seçimle alamadıklarını yargı ile almaya çalıştılar dedi. Akşener, İmamoğlu'nun yanında olduklarını ve olacaklarını söyleyen iktidara İstanbul'a çökmenize asla izin vermeyeceğiz diyerek seslendi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in partisinin grup toplantısında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Akşener, burada geçtiğimiz hafta İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen siyasi yasak ve hapis cezasına yönelik açıklamalarda bulunarak kararın Cumhurbaşkanı Recep Erdoğan'ın seçim gündemi olduğunu söyledi. Akşener şu ifadeleri kullandı. Seçimle alamadıklarını, hatta düzelteyim, seçimle alamayacakları İstanbul'u yargı ile almaya çalıştılar. Belediye başkanına ahmak demek meşru, ahmak kelimesini iade etmek suç sayıldı diyerek İYİ Parti olarak amasız, fakatsız İmamoğlu'nun yanındayız ifadelerini kaydetti. Akşener'in konuşmalarından öne çıkan ifadeler şu şekilde. Meclis gündemine gelecek ucube bir yasadan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz AK Parti iktidarı sendikal örgütlenmeye yüzde iki barajı getirerek üye kaybı yaşayan sendikalarını kurtarmaya çalışıyor. Bunu yaparken de diğer sendika üyelerine ikinci sınıf muamelesi yapmak istiyor. Bu düzenleme daha önce yüzde bir olarak uygulanmak istenmiş ama Danıştay tarafından iptal edilmişti. Düzenlemeden iki yüz elli bin memurumuz etkilenecek. yüz seksen sekiz sendika ve dokuz konfederasyonun faaliyetlerine devam etmesi mümkün olmayacak. Yeni sendikaların kurulmasının önüne geçilmiş olacak. Bugün bütün siyasetçileri katarak söylüyorum. Gazi Meclisimizin her mensubunun içinde sizin barajları direne direne aşma iradenizi en iyi anlayan, en içselleştiren kişi benim. Barajları da engelleri de elbette direnerek yıkacağız. Ayrıca sendika üyesi olması yasaklanan yaklaşık bir buçuk milyon kamu görevlimiz de yedi yüz altı liralık ödemeden mahkum kalacak. Bugün iktidar eliyle oluşturulan bir cumhuriyet krizini hayatımızın her alanında hissediyoruz. Kirli bir distopya ile mücadele ediyoruz. Bu öyle bir distopya ki artık altı yaşındaki bir çocuk ile başlayan cümlelerin devamından korkar olduk. Çünkü ne yazık ki çocuklar tecavüzün, açlığın konusu olabiliyor. Bu ülkeye bunu yaşatanlara yazıklar olsun diyorum. Yuh olsun diyorum. Şimdi iktidar cenahından bazıları utanmadan her şeyde de iktidarı suçlamayın diyecekler. Bu ülkede bir çocuk öldü. Bir çocuk, hem de açlıktan. Daha önce de çocuklarını doyuramadığı, ısıtamadığı için kendini öldüren bir anne vardı bu ülkede. Hem de çocuk kötü bakıldığı için öldü. Çocuklara sahip çıkmak iktidarın görevi değilse kimin görevidir? İşine gelince Dicle'nin kenarında kurdun kaptığı koyun bile mesuliyetim altındadır diyenler, işine gelmeyince ölen altı yaşındaki çocuğun sorumluluğunu üstünden atabilir mi? Tabii ki atamaz.
Kardeşim, siz bostan korkuluğu musunuz? Fakirliği, açlığı bitiremeyecekseniz niye o makamları işgal ediyorsunuz? Sadece kendi zenginliğiniz için mi oralardasınız? Sana göre neyin siyaset konusu olup olmadığı bizi zerre kadar ilgilendirmiyor. Beni Eskişehir'deki Nur Elif ilgilendiriyor. Onun için senden hesap soracağız. Beni Adana'daki Emine ilgilendiriyor. Onun için senden hesap ilgilendiriyor. Sen bu memlekette varlık içinde yaşarken kestane ballarıyla, manda yoğurtlarıyla, Medine hurmalarıyla sefa sürerken yoksulluktan, yokluktan, ölen açlığa mahkum ettiğin çocuklarımız için senden hesap soracağım. Bunlar daha iyi günlerin. Milletimizle el ele vererek sana yaptıklarının hesabını sandıkta soracağız. Hiç merak etme, çok az kaldı. Ayrıyetten Nebati'nin açıklamalarına tepki gösteren Meral Akşener şu ifadeleri kullandı. Türkiye, patolojik semptomlar gösteren tehlikeli zihniyetler tarafından yönetiliyor. Sosyopat bir yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. Bunu iktidar mensuplarının her hareketinde görüyoruz. Beceriksizleri, beceriksizlikleriyle fakirleştirdikleri asgari ücretlinin, emeklinin, memurun maaşlarında yaptıkları düzenlemede görüyoruz. Bu ne cürettir, bu ne utanmazlıktır, bu ne saygısızlıktır. Hayırdır Sayın Bakan, sadaka mı dağıtıyorsunuz? Aile şirketinize sosyal sorumluluk projesi yönetmiyorsunuz. Devlet yönetiyorsunuz, devlet. Şimdi de milletimize dalga geçmeye mi başladınız? Fındık kadar aklınız, incir çekirdeği kadar vicdanınız varsa ki, ki olduğunu düşünmüyorum, sözlerime kulak verin. Bu ülkenin sahibi aziz ve cefakar Türk milletidir. Haddinizi bilin. Cıvık cıvık açıklamalarınızla bu milletin haysiyetiyle oynamayın. Yalanın, hırsızlığın, ahlaksızlığın, yolsuzluğun, altı yaşındaki çocuğun evlendirildiği yerde bereket olmaz. Sizin olduğunuz yerde bereket olmaz. Sizin olduğunuz yerde ot bitmez ot. Ülkemize cumhuriyet krizi yaratanlar elbette bizi duymazlar. Onların asıl dertleri demokrasiyle. Öte yandan Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu'na getiren siyasi yasak hakkında bazı açıklamalarda bulundu. İstanbul'u bir kere değil iki kere kaybettiler ama hala bunu kabullenememişler. Ama hep birlikte göreceğiz, Türkiye'yi de kaybedecekler. Nitekim geçtiğimiz çarşamba günü İ B B Başkanı İmamoğlu'na verilen hapis ve yasak kararı ile ilgili AK Parti'nin vesayet rejimi olduğu bir kez daha gözler önüne serildi. Seçimle alamadıkları, hatta düzelteyim, seçimle alamayacakları İstanbul'u yargı ile almaya çalıştılar. Belediye başkanına ahmak demek meşru, ahmak kelimesini iade etmek suç sayıldı. Bu karar millet iradesine müdahaledir. Türk demokrasisine vurulmuş bir darbedir. Yıllarca bedavadan seçim kazanmanın şımarıklığını yaşadılar. Ceketimi assam seçim kazanırımız şımarıklığını yaşadılar. Yıllarca milletimize maraba muamelesi yaptılar.
Ayrıyetten seçimler hakkında da konuşan Akşener sözlerine şu şekilde devam etti. iki bin yirmi üç seçimleri yaklaştıkça kaybedeceklerini anlamaya başladılar. Milletin verecekleri hükümden korkmaya başladılar. Bu karar Erdoğan'ın seçim gündemidir. Muhalefetin güçlenmesinde belediye başkanlarının katkısı yok sayılamaz. O yüzden onlardan korkuyorlar. Milletin onlara sevgisini kıskanıyorlar. Onların önünü kesmek için her türlü rezilliği yapıyorlar. İşte onlara uzanan elleri kırma, değişime inanan herkesin boynunun borcudur. Ben de on dört Aralık'ta bu borcun gereğini yapmak için yola çıktım. İstanbullu'nun iradesine vurulmaya çalışan darbeye karşı tıpkı iki bin on dokuzdaki gibi Ekrem kardeşimizle omuz omuz omuza durmaya gittim. Bundan yirmi sene önce yaşadığı haksızlık karşısında nasıl Sayın Erdoğan'ın yanına koştuysam bu sefer de Ekrem kardeşimizin yanına koştum. Nasıl Emine Hanım'ın yanına koştuysam bu sefer Dilek kızımın yanına koştum. Benim evim basıldığında kimse yoktu. Biz iyiler, cesurlar, sizler ve ben. Zalimin karşısında zulme uğrayanın yanında her zaman olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Linç edilmeye çalıştığında nasıl Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanına koştuysam bu defa da Ekrem İmamoğlu'nun yanına koştum. Yine olsa yine koşarım. Bugüne kadar meydanı boş buldukları için her şeyi yaptılar. Ama şimdi Saraçhane'de meydanın boş olmadığını gördüler. Bugün hedefleri Ekrem Başkan'dı. İYİ Parti olarak amasız fakatsız İmamoğlu'nun yanındayız. Bir saniye düşünmedik. Haberi alır almaz yola çıktık. Dimdik durmak için Saraçhane'deydik. Biz dün neredeysek bugün de oradaydık. Kim ne derse desin yarın da orada olmaya devam edeceğiz. Şayet bu kafa yarın da hedefine Mansur Yavaş'ı koyarsa bu sefer de bir saniye gecikmeden onun yanına dimdik duracağız. Bugün nasıl saray sizin, nasıl Saraçhane bizimdir dediysek, gerekirse Beştepe sizinse Ankara bizimdir demeyi de çok iyi biliriz. Eğer ki onlar seçim kazanma uğruna tehdit gördüğü her taraf, herkesi bertaraf etmeye ant içtiyse biz de milletin sevgisini kazanmış, herkesin yanında kaya gibi durmaya Türk milletinin huzurunda ant içtik ve içeceğiz. Belli ki bu duruşumuz birilerinin çok zoruna gidiyor. Sanki talimatı kendileri vermemiş gibi komplo teorileri üretiyorlar. Algı operasyonları yapıyorlar. Ne, neymiş ki ben Kemal Kılıçdaroğlu'na darbe yapmışım. Sayın Erdoğan'a harbiden çok acıdım. Bu kadar ahmaklar sürüsünü nasıl yanında topladı? Bakanımsı troller, milletvekilimsi troller, operasyonu Meral Akşener yaptı diyorlar. Sen neymişsin be Meral Akşener? Aramışım taramışım, hakim değiştirmişim, hapis cezası verdirtmişim. Çok ilginç. Her şeyi kendim yapacağım diye Türkiye'de her şeyin içine tükürüldüğü, bütün sistemin içine tükürüldüğü geldiğimiz noktada bir kamyon dolusu ahmağın elinde oyuncak bir Erdoğan'la karşı karşıyayız. Harbiden çok acıdım Erdoğan'a. Sayın Erdoğan, korkuyorsun. Sana zamanında yapılacakları kadar aciz bir durumdasın. Sen ne kadar korkaksan biz o kadar cesaretliyiz. Siz çökmeye alışmışsınız ama biz buradayken İstanbul'a çökmenize asla izin vermeyeceğiz sözleriyle konuşmasını bitirdi.